Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı kek tarifiyle geldim. Böyle elimde ıspanaklarımı yıkadım. Bayağı bir ıspanağım var burada. Siz isterseniz on beş on beş tane böyle yaprak kullanabilirsiniz. Size göre değişir. Rondomu aldım. İçerisine çok az bir şey süt koyacağım. Şöyle göstereyim. Göz kararı sütümü döktüm. Hemen rondoya vurup geliyorum. Ispanaklarımı şöyle çektim. Gördüğünüz gibi rondodan çektim. Sıvı şeklinde süt kattım. Süt katınca böyle sıvı halinde renginde elde edebilirsiniz. Harcımı bir kenara alıyorum. Bir adet yumurta, bir su bardağı toz şeker. Bir geniş kabıma aldım, çırptım. Çırpma anını çekemedim. Sonra ıspanağımızı rondodan yaptığımız, çektiğimiz ıspanağımızı içine hepsini boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi. Boşalttım. Koyduk. Yarım çay bardağı da sıvı yağ döküyorum. Blender'dan çırpıp hemen geliyorum. Bir adet vanilya, bir adet de kabartma tozu koyacağım. Bunları mikserden ya da spatula yardımıyla karıştıracağım. Bardağa da un katıyorum. Unlarımı koydum. Şimdi spatula yardımıyla karıştıracağım. Mikserle uygulamayı tercih etmiyorum. Çünkü kabartma tozlarım mikserle yapınca sönüyor gibi geliyor bana. Ve o yüzden spatula yardımıyla karıştırıyorum. Hazır. Kare borcama, geniş bir borcamıma döküyorum kalıbıma. Önceden iki yüz derecede ısıttığım fırınıma hemen koyacağım. Şöyle spatula yardımıyla kenarlarını kazıyorum. Spatula yardımıyla şöyle kekimin kremasına geçiyorum. iki su bardağı sütümü aldım. Bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir adet yumurta, bir su bardağı da toz şeker aldım. Toz şeker koydum. Şimdi bunu karıştırıp ocağıma alayım. Ocağıma alacağım. Oldu. Fırından çıktı. So bir yarım saat kadar soğuttum. Şöyle bir duyum var. Gördüğünüz gibi. Duyla şöyle yuvarlak açacağım. Şöyle bastıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi çıkartacağım. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Bu şekilde yuvarlak duyumla yuvarlaklarımı açtım.
Yaptığım, yuvarlak çıkardığım kekleri de şöyle bu şekilde getirdim. Rondodan geçirip bunları da üzerine getir koyacağız. Kremayı şöyle göstereyim. Yaptığım kremayı üzerine dökeceğim. Yayacağım. Hepsini bu şekilde her yerine gelecek şekilde yayacağım. Tenceremi sıyırdım. Şöyle yaydım. Bir ayrı kapta da krem şanti çırpmıştım. Krem şantimi de üzerine çırptığım krem şantiyi de üzerine yayacağım. Aynı şekilde. Bir paket krem şanti çırptım. Üzerine aynı şekilde yayıyorum. Üzerine yaydım. Şöyle rondodan çektiğim kekleri tekrar üzerine serpeceğim. Şöyle şöyle. Hepsini bu şekilde üzerine yayacağım. Kekimin üzerine tozlarımı yaydıktan sonra kekimi kestim. Çok azıcık pastacı kreması bırakmıştım ve üzerine süslemeye geçiyorum. Üzerine bu şekilde süslemeyi tercih ettim ben. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yani krem şantiyle torbayla sıktım ve böğürtlenlerim vardı. Üzerine şöyle böğürtlenlerimi dizeceğim. Donmuş böğürtlenlerim vardı. Şöyle büyük büyük böğürtlenlerim var maalesef. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle. Hepsini bu şekilde süsleyeceğim. Ispanaklı pastam bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.